Arkadaşlar hepinize selamlar, ben Elif. Bugünkü videomuzda sizlerin karşısında Instagram nasıl takipçi artırabileceğini sizlere göstermek istiyorum. Videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı, bildirim açmayı kesinlikle unutmayın. Öncelikle arkadaşlar sitemiz sm.com.tr. Siteye açıklama kısmından güvenilir bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlar sitemizde sadece Instagram hizmetleri yok. Instagram'ın bütün hizmetleri ayrıyetten TikTok, Twitter, YouTube, Twitch, Kick, Telegram, Discord, Facebook, Spotify gibi birçok platform bulunuyor arkadaşlar. Onun dışında bayağı bir şey var. Kick'teki chatbot'u bile varmış. Bakın Türk kullanıcılar diyor. Hani o derece gerçekten kaliteli abi. Ve yanında da arkadaşlar detaylar yazıyor fiyatına kadar. Bakın şurada da açıklamaları var. Ama onun dışında daha detaylı açıklama yeri, bakma yeri de var. Şimdi arkadaşlar bakiye ekle kısmından güvenilir bir şekilde bakiyelerinizi ekleyebilirsiniz. 1000 TL üzeri bakiye eklemenizde de %3 bonus alıyorsunuz. Haberiniz olsun. Ödeme yöntemi olarak da kredi, banka kartı, havale, EFT ve Papara olarak kullanabilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar servis sitesi var. Servis sitesinden bütün servisleri açıklamayla beraber görebilirsiniz. Bakın mesela bu telafi logosu. Telafili olduğu anlamına geliyor. Yani bir düşüş yaşandığında sizlere telafisi yapılıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Yazmayanlarda düşüş yaşanmanın garantisi yok. Ancak siz garantili alırsanız her türlü siz de orada belirtilen süre boyu mesela şöyle 365 gün boyu garantili bir servismiş. Bakın düşüşlere karşı telafi sistemi aktiftir diyor. Siparişlerin kısmından önceden vermiş olduğunuz siparişleri görebilirsiniz. Onun dışında arkadaşlar destek sistemi kısmı var. Buradan bir sorun olduğunda destek sisteminden yardım alabilirsiniz. Mesela siparişiniz orada belirtilen sürede teslim edilmedi. Hemen yazın, zaten yanıt bir saat içinde maksimum geliyor. Bakın ben de genelde açıyorum ve sorunsuz bir şekilde bana teslim ediliyor. Onun dışında bir şey olur, düşüş olur. Sipariş numaranı yazarsın buraya, dersin ki telafi yazarsın. Detay belirtmene bile gerek yok. Sipariş numaranı doğru yazdığın takdirde sistem tarafından kontrol ediliyor ve telafi başlıyor. Ve bedava bir şekilde takipçi kazanmak istersen de dediğim gibi açıklama kısmına bırakıyorum. Bence sen istiyorsun bedava kazanmayı. Kendine ait bir davet linkin oluyor. Bu davet linkinden her biri kayıt tutup siteye yükleme yaptığında siz de bedavadan bakiye kazanabiliyorsunuz. Nasıl mesela? Arkadaşını kayıt ettin senin referansından. O da gitti bir şeyler aldı. O zaman sana da bakiye geliyor. Haberiniz olsun. Şimdi ayrıca de bayilik paneli var. Buradan da bayilik alabilirsiniz. Çok bilgim yok. Servis güncellemelerinden yeni eklenen servisleri görebiliyorsunuz. Tarih tarih. Onun dışında arkadaşlar şimdi ben sizlere göstermek amaçlı Instagram takipçi yabancıdan 100 tane yollayacağım. Instagram linkimi girdim ve siparişi ver dedim. Instagram'a geçtiğimde gördüğünüz gibi abi 944 takipçimiz var. Şu anda F5'imi çektiğim takdirde 945 oldu. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş gelmeye başladı bile. Siz dediğim gibi açıklama kısmından güvenilir bir şekilde sm.com.tr'ye kayıt olabilirsiniz. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Gidiyorum gözüm yaşlı, hatıram var yüreğime. Sen sev ya.